Geldi, kitaplarını imzalatmak isteyenler bu köşeden, sağ köşeden imzalatabilir.
Bir kalem. Zeynep Hanım.
İsim?
50 vereyim.
Çok teşekkür ederim. Nasılsın? İsim neydi?
Pardon.
Şöyle amca çekilsin. Şöyle amca.
Hüseyin Şal.
Şal. Çok sağ olun.
Yıkana kadar devam abi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Çocuklar hemen içeri al, tiyatro yeni başladı. Çocuklar için. Hemen izlesinler.
Demiş demiş, Demiş demiş,
Biz var ya biz pıtırcık biz.
Biz televizyon yıldızıyız. Evet.
Televizyonda hiç görmedim. Pıtırcık biz var ya zaten hiç.
Şey reklamlarında. Şey reklamlarında. Şey. Sarsıntı reklamlarında çıkıyoruz.
Sıvı sabun.
Sıvı sabun olur mu?
Niye olmasın?
Ayrı mı?
الأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أقضيته وما للظالمين من أنصار. Kolaylığı nasip-i müesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Bizi bölüp parçalamak isteyen içeriden ve dışarıdan bütün düşmanlarımızı ıslahları mümkünse ıslah eyle. Islahları mümkün değilse Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, doğudan batıya, güneyden kuzeye kadar 7 gün 24 saat boyunca gece gündüz demeden Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını, bizlerin huzur içerisinde yaşamamız için ellerinden gelen her şeyi yaparak en değerli varlıkları olan canlarını ortaya koyan tüm Türk Silahlı Kuvvetlerimizi ve emniyet güçlerimizi karada, denizde, havada daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Onları her türlü tehlikelerden emin eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. O şeriflerine hediye ediyoruz. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimiz'i bizlerden haberdar edip şefaatlerine nail olan kullarından eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasıl olan ecri ve sevaptan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Resulullah Efendimiz'e gelinceye kadar gelmiş geçmiş bütün Peygamberi İzam'ın, Resulullah Efendimiz'in evladı yâlının, zevcelerinin, sahabelerin, tabiilerin Ya Rabbi, bugün bu iftar yemeğini organize eden başta Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı Sezer Başkan olmak üzere ve bütün ilçe yönetiminin burada emeği olan, en küçük emeği olan bütün kardeşlerimizin de geçmişlerin ruhlarına hediye ediyoruz. Şu anda onların da ruhlarını hissedar eyle. Ne muratları ne istekleri varsa lütfunla, kereminle Ya Rabbi kabul eyle. İlahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi.
Bu benim kendimin arkadaş.
Bizlere vermiş önümüzde gelmekte olan mübarek Kadir Gecesini, mübarek Ramazan bayramını tüm İslam alemi ve bizler hakkında hayırlara vesile eyle. Daha nice mübarek Ramazanlarda erişmeyi, senin rızan için oruç tutmayı, senin rızan için namaz kılıp teravih kılmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene. Kabul etsin. Hepinizden Allah razı olsun, afiyet olsun.
Gel canım sen şuradan yandan. Tamam sen kenarda bekle beni. Kenarda bekle.
Güzel çek, güzel çek. Hadi gidene kadar dökmezsem iyi.
O yemez herhalde.
Tamam.
Getir getir getir.
Bayram. Yağmur sana mi dedi?
Afiyet olsun.
Sırf seni sinir ediyor değil mi? Sakin ol canım, sakin ol. Bir şey yok.
Evet. Aldım Halim Başkan'dan. Pardon, dur abi. Sezer aldın mı? Sezer neredesin?
Nerede? Böyle bir oturalım, vatandaş arasında oturalım biz.
Bak burada var. Dağınık oturalım dedi.
Bugün ben de karıştırdım.
Oğlum bizi de çek hep beraber.
Tamam tamam tamam.
Getiren getiren.
Niye kadar şey vallahi biz üzüldük yemek yerken. Niye almıyorsun yemeği?
Efendim İbo?
Vallahi ağzıma koyarken yakaladım. Hep kötü yakaladım.
Ethemciğim arkada.
Sayın milletvekillerim, sayın parti meclis üyemiz, sayın ilçe başkanlarım, oda başkanlarım, kıymetli şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, değerli protokol üyeleri, önceki dönem belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, sevgili muhtarlarım, meclis üyelerim, çok kıymetli esnaflarımız, değerli basın mensupları, sevgili misafirler, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Cumhuriyet Halk Partisi öncülüğünde hayırseverlerimizle birlikte düzenlediğimiz iftar programına hoş geldiniz diyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İnsanlar arasındaki dayanışma ruhunun, yardımlaşmanın ve gönül birliğinin perçinlenmesine vesile olan Ramazan ayı, sahip olduğumuz nimetlere şükretmemizi ve bu nimetlere sahip olmayan ihtiyaç sahiplerini kendimizden önce düşünmemiz gerektiğini bizlere anımsatır. Ramazan ayı ihtiyacı olanları hatırlamanın, onlara yardım etmenin ayı olduğu için kutsal ve bereketlidir. Ramazan sevgidir, samimiyettir, paylaşımdır. Bizler birbirimize tebessüm etmeyi unutmadan, birbirimizi kırmadan, birbirimize saygı ve hoşgörü göstererek bu kutsal ayın gerçek amacına ulaşmasını sağlayabiliriz. Unutmayalım ki birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe her geçen gün daha güçleneceğiz. Sevgili misafirler, göreve geldiğimizden bu yana ben ve ekibim ilçemizin her alanda büyüyüp gelişmesi için kollarımızı sıvadık. Taş üstüne taş koymak ve halkımızın mutluluğu için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. İnsanlarımızın huzur ve mutluluğuna katkı sunacağız. Böylesine manevi bir atmosferde ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Daha nice Ramazanlarda ve bu sofralarda sizlerle birlikte olmayı umut ediyoruz. Bu duygularla sözlerime son verirken bu güzel akşamda sizlerle aynı sofrayı paylaşmaktan dolayı mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. 11 ayın sultanı mübarek Ramazan ayının ülkemiz, milletimiz ve insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyor. Şimdiden Ramazan bayramınızı kutluyorum.
Çok değerli katılımcılar, değerli milletvekillerim, Değerli ilçe başkanlarım, bugün çok özel bir günde sizlerle bizi bir araya getiren çok değerli ilçe başkanım ve değerli yönetim kurulu üyelerine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Kardeş iki ilçe olarak sizlerle beraber olmak gerçekten bizler için mutluluk verici. Çok özel ve anlamlı, dayanışmanın en üst seviyeye çıktığı bu günlerde hepimiz ihtiyaçlı insanlara destek olmalıyız. Bizler görev makamındaki insanlar olarak sadece 30 gün Ramazan ayı boyunca değil, 365 gün boyunca ihtiyaçlı olan vatandaşlarımızın her zaman yanında olmaya devam ediyoruz. Ve bu süreçten sonra da bütün ihtiyaçlı insanlarımızın sadece bulunduğumuz bölgede Fethiye'de değil, birçok bölgede diğer 13 ilçemizde de ihtiyaç olan vatandaşlarımıza elimizden geldiğince yardımcı olmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Ben bu özel günde biz sizlerle bizi bir araya getiren değerli başkanım başta olmak üzere bütün emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün siyaset yapılmaz, konuşulmaz. Onun için tekrardan sizlere iyi akşamlar diliyorum. Değerli başkanımıza da tekrardan teşekkür ediyorum.
Çok değerli dostlar, çok değerli Dalamanlı hemşerilerim, Dalaman aşıkları, uzaktan yakından gelen dostlar, hepinizi tek tek saymayacağım artık. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle sonradan unutmayalım diye CHP İlçe Başkanımız Sezer Durmuş, Yönetim Kurulu, Kadın Kolu, Gençlik Kollarına sizlerle bizleri bir araya getirdiği için, bu iftarı düzenlediği için çok teşekkür ediyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin diyorum. Allah nice Ramazan bayramlarına, nice Ramazanlara, oruçlara kavuştursun diyorum, diliyorum. Bizler ülkemizi çok seviyoruz. Bayrağımızı çok seviyoruz. Cumhuriyeti çok seviyoruz. Dalaman'ı çok seviyoruz. Muğla'yı çok seviyoruz. Bu topraklarda da huzur içinde, kardeşçe, beraberce yaşamak için çok değerli Mersin Milletvekilim Ali Mahir'le beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde büyük mücadele veriyoruz. Kendisini de bizi kırmayıp bugün bizimle Dalaman'da olduğu için çok teşekkür ediyorum. Dalaman'ın benim yerimde, gönlümde, kalbimde ayrı özel yeri de vardır. Dalaman'ın damadıyım. O yüzden Dalaman'da ayrı severim. Her zaman da gece gündüz sizlerle olmaktan mutlu oluyorum. Keyif duyuyorum.
Dediğim gibi bu ülke bereketli toprakları var, ormanlarımız var, çiftçimiz çalışkan, esnafımız çalışkan, düzgün dürüst insanlarımız var. Şu mümkün, bolluk içinde, bereket içinde, huzurla beraberce, kardeşçe yaşayabiliriz. Bizi ayıranlara, bizim emeğimizi çalanlara müsaade etmememiz lazım. Beraberce, kardeşçe çalıştığımız zaman emeğimizin karşılığını aldığımızda huzurluca yaşayabiliriz. Bu topraklarda, bu bayrağın altında, bu ezanı dinleyerek, bu cumhuriyette, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği bu cumhuriyette kardeşçe, huzurluca yaşayabiliriz. Bunu engellemelerine hiçbir şekilde müsaade etmeyelim. Biz etmeyeceğiz. Fethiye'de belediye başkanımız, önceki dönem hizmet eden arkadaşlarımızla bunun mücadelesini veriyoruz. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Yarın 23 Nisan Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bir emaneti, bir bayramımız, çocuklarımızın bayramı. Bugünden de Cumhuriyet 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Gelen bayramımızı şimdiden de Ramazan bayramımızı tebrik ediyorum. Sağlıklı günlerde, maskelerden kurtulduğumuz daha nice bayramlarda sağlıkla, güzellikle buluşalım diyorum. Hayırlı bayramlar, iyi akşamlar olsun. Görüşmek üzere.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sayın milletvekillerime, ilçe başkanlarıma, belediye başkanlarıma, muhtarlarıma, şehit yakınlarıma, gazilerime, değerli basına, siz Dalamanlılara bir kez daha sevgi ve saygılarımı ileterek sözlerime başlıyorum. Aslında Muğla'yla aramda özel bir bağ var. Eşim var. Çünkü ben de sizin damadınızım, benim eşim Marmarisli. Adama sormuşlar, nerelisin? Daha evlenmedim demiş. O yüzden ben Ege'yi, Köyceğiz'i, Dalaman'ı, Marmaris'i, Fethiye'yi, Bodrum'u, onun o yürekli insanlarını çok seviyorum. Allah tuttuğumuz orucu kabul etsin. Bugün çok mutluyum. Hayatımın en güzel Ramazan ayının günlerinden birini yaşadım. Çünkü sizinle aynı çorbaya kaşık salladım. Aynı yemeği, aynı ekmeği paylaştık. Yemek sırasındayken küçük Bahadır'la tanıştım. Küçük Ayşe'yle tanıştım.
Biz onların daha iyi, daha mutlu, daha adil bir ülkede yaşaması için mücadele ediyoruz. Biz kardeşçe yaşamak istiyoruz. Biz huzur içerisinde yaşamak istiyoruz. Biz artık kavga etmek istemiyoruz. Biz Köyceğiz'in, Dalaman'ın köyündeki bir yurttaşımızla İstanbul Etiler'deki bir yurttaşımızın aynı haklara sahip olmasını istiyoruz. Sofraların, mutfakların, tencerelerin adil bir şekilde dolmasını istiyoruz. Biz saraylarda değil, halkın sofrasında iftarımızı açmak istiyoruz. Biz bu ülkenin sanatçılarının, aydınlarının saraylarda değil, Dalaman'da, bu mahallede sizlerle beraber oruç açmasını istiyoruz. Ve inanın size bir söz veriyorum. Eskiden olduğu gibi Ramazan aylarında Ramazan çadırları kurulacak. Türkiye'nin her yerinde, Diyarbakır'da, Edirne'de, Mersin'de, Muğla'da, Dalaman'da, o çadırlarda hep beraber iftarımızı açıp o sanatçılarla sohbet edip türküler dinleyeceğiz, dualar edeceğiz. Biz bunu hak ediyoruz. Siz bunu hak ediyorsunuz. Bugün Dalaman'ı gezdim. Sokak sokak. Milletvekili arkadaşım Burak Erbay'la, ilçe başkanımla. Pazarı gezdim. Esnafla konuştum. Hepsi şunu söylüyor. Artık biz daha iyi, daha mutlu, daha refah, daha adil, daha eşit yaşamak istiyoruz diyor. Biz de size söz veriyoruz. Adil bir düzen gelecek. Bunu hep beraber yapacağız. Hep beraber. Bakın, bu cumhuriyet kuruldu. Bu cumhuriyet ne demek biliyor musunuz? Mersin Tarsus'un en kenar mahallesinden Ali Mahir Başarır milletvekili oldu. Nurettin Demir Fethiye'den milletvekili oldu. Köyceğiz'in köyünden Burak Erbay milletvekili oldu. İşte cumhuriyet böyle bir şey. Eşitlik demek, beraberlik demek, fırsat, fırsat eşitliği demek. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti bu yüzden kurdu. Bu ülkeyi bu yüzden bize armağan etti.
Laikliği getirdi. Milyonlar oruç tuttu, tutmayan da onlara saygı gösterdi. Eğer bu camilerde huzur içerisinde namaz kılabiliyorsak, ibadet edebiliyorsak, bu ezan okunuyorsa, bu bayrak varsa, bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Bu vatan bölünmez. Bu topraklar bölünmez. Çünkü Dalaman'ın yörükleri var Muğla'nın, Mersin'in yörükleri var, Diyarbakır var, Edirne var. Yeter ki bir olalım. Yeter ki tek yürek olalım. Hep beraber Cumhuriyet döneminde olduğu gibi çok daha bir güzel ülkeyi, çok daha güzel, huzurlu bir ekonomiyi hep beraber yaratalım. Ben söz veriyorum size. Bir sonraki Ramazan'da da burada olacağız. Bir sonraki Ramazan'da da burada oruç açacağız. Ankara'dan İstanbul'dan bir uçak kalkacak. Size halkın sanatçılarını getireceğiz burada ve iftarımızı burada açacağız. Söz veriyorum. Ben ilçe başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Burada olduğum için çok mutluyum ve huzurla ayrılacağım. Ankara'ya gidince tüm milletvekili, AK Parti, MHP, İyi Parti, onlara şunu söyleyeceğim. Dalaman'da kardeşliği gördüm diyeceğim. Beraberliği gördüm diyeceğim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Önünüzde saygıyla eğiliyorum.